İyi akşamlar arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bu videomuzda yine PARAF yayınlarından öğretici bir parabol sorusu çözelim. Hemen sorumuza bakalım. Koordinat sisteminde y eşittir fx ve y eşittir eksi iki çarpı f üç x bölü iki parabollerinin grafikleri verilmiştir. T ve K fonksiyonların tepe noktalarıdır. O A T B ve O C K D dikdörtgenlerinin alanları sırasıyla S bir ve S iki olduğuna göre S bir bölü S iki oranı kaçtır demiş. Şimdi bize iki tane parabol grafiği ve bu iki parabolün tepe noktaları verilmiş ve buradaki dikdörtgenlerin alanlarının oranı sorulmuş değil mi arkadaşlar? Bakarsak bu yeşil dikdörtgenin alanı arkadaşlar O B uzunluğu çarpı O A uzunluğu. Şunu fark etmeliyiz. Fx fonksiyonunun tepe noktası arkadaşlar, tepe noktası T. Tepe noktasının R değeri x eksenini kestiği nokta bakın B'ye geliyor. Yani O B uzunluğu. Tepe noktasının K değeri A'ya geliyor. Yani O A uzunluğu. Demek ki yeşil dikdörtgenin alanı arkadaşlar fx fonksiyonunun tepe noktalarının apsisi ile ordinatının çarpımıdır. Aynı şekilde arkadaşlar sarı dikdörtgenin alanı da bakın bu pembe grafiğin tepe noktası K, apsisi C, tepe noktasının apsisi C, ordinatı da D, yani O D uzunluğu. Sarı dikdörtgenin alanı da arkadaşlar pembe grafiğin tepe noktasının apsisi ile ordinatının çarpımıdır. Şimdi biz tepe noktalarına nasıl ulaşabiliriz? Şöyle yapalım. Arkadaşlar fx fonksiyonunun tepe noktasına R virgül eksi K diyelim. Yani B noktasının apsisi B noktası R olsun. A noktası da eksi K olsun. Eksi K dedim çünkü arkadaşlar tepe noktasının ordinatı y ekseninde arkadaşlar negatif bölgede. Bu yüzden eksi K dedim. Şimdi eksi iki çarpı f üç x bölü iki fonksiyonunun tepe noktasını R ve K cinsinden yazmam lazım. Şöyle biraz aşağı indirelim arkadaşlar. Fx fonksiyonunun tepe noktası R virgül eksi K. Tepe noktası bilinen bir fonksiyonun, parabolün daha doğrusu denklemini nasıl yazıyorduk biz arkadaşlar? Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi eksi k şeklinde yazdım. Normalde artı k idi fakat ben tepe noktasının ordinatına eksi k dediğim için, bakın eksi k dediğim için eksi k yazdım. Şimdi eksi iki çarpı f üç x bölü iki lazım. Arkadaşlar bizler fx'in fonksiyonunun denkleminden f üç x bölü ikiye geçebiliriz. X yerine üç x bölü iki yazarsak a çarpı üç x bölü iki eksi r'nin karesi eksi k olur. Fakat eksi iki çarpı f üç x bölü iki lazım. Yani eksi iki çarpı f üç x bölü iki de Eşitliğin her iki tarafını eksi iki ile çarparak sağlanır. Bakın burada çarptık. Eksi iki a üç x bölü iki eksi r'nin karesi eksi iki ile eksi k'yı çarparsak artı iki k olarak gelir. Fx'in tepe noktasını r virgül k yazmıştık. Nasıl yazıyoruz? X eksi r'yi sıfıra eşitliyoruz. X eşittir r tepe noktasının apsisi eksi k bu arada. Buradaki değerimiz de arkadaşlar tepe noktasının ordinatı. Aynı mantıkla arkadaşlar bu fonksiyonumuzun tepe noktasını yazarken apsisini bulurken üç x bölü iki eksi r'yi sıfıra eşitleyeceğiz. üç x bölü iki eksi r eşittir sıfır ise üç x bölü iki eşittir r'dir. Buradan x eşittir iki r bölü üç gelir. Yani tepe noktasının apsisi iki r bölü üç, ordinatı ise iki k. Yani arkadaşlar bakın grafikte pembe grafiğimizin tepe noktası, hatta yazalım buraya da yazalım. iki r bölü üç virgül iki k. C noktası iki R bölü üç, D noktası da iki K. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenlerimin alanlarını rahatça oranlayabilirim. Yeşil dikdörtgenimin alanı bakın O B uzunluğu R, R çarpı O A uzunluğu K, R çarpı K bölü sarı dikdörtgenimin alanı arkadaşlar O C uzunluğu iki R bölü üç. Bakın C'yi iki R bölü üç bulmuştuk. iki R bölü üç çarpı O D uzunluğu iki K. Tamam, ters çevirerek yapalım. R çarpı K çarpı bakın üç bölü dört R çarpı K olur. R çarpı K'lar gider. üç bölü dört olarak gelir. Yeşil dikdörtgenin alanı bölü sarı dikdörtgenin alanı üç bölü dörtmüş. Şimdi bize hangisi sorulmuş bir bakalım arkadaşlar. Demiş ki O A T B. O A T B'de yeşil dikdörtgen arkadaşlar. Yeşil dikdörtgenin alanının sarı dikdörtgenin alanına oranı sorulmuş. Demek ki doğru cevabımız Ceyhan olarak gelmeli. Bu arada arkadaşlar bu sorunun cevap anahtarı yanlış. dört bölü üç demiş. Fakat cevap üç bölü dört. Umarım çözümümüz sizler için faydalı ve açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.